Sevgili dostlar, bu videomuzda Musedo M T kırk marka modelli akort aletimizin kutu açılımını, incelemesini ve nasıl akort yapılacağına dair detayları size aktaracağız. Videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Ee, bu cihazın satışını bizler de yapıyoruz. ayaz müzik aletleri nokta com satış sitemizden ya da WhatsApp'tan detay isteyip gönül rahatlığıyla sipariş oluşturabilirsiniz. Videonun altında açıklama bölümünde detaylar var. Ben bu cihazı yaklaşık on yıldır kullanıyorum. on yılda iki cihaz değiştirdim. Nedenine geleceğim arkadaşlar. Ee, kolay kolay bir sorun sıkıntı yaşamıyorsunuz. Çok fazla düşürmediğiniz süreçte ve benim gibi üzerine yanlışlıkla oturup ekranı kırmadığınız süreçte kolay kolay bir sorun sıkıntı olmuyor. O yüzden on yılda iki cihaz değiştirdim diyebilirim arkadaşlar. Bütün işler ekrandan yürüdüğü için ekranda kırıldığında bir daha bulup değiştirme imkanı olmadığından cihaz çöp oluyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Piyasada çok fazla e, cihaz var. Çok iyileri de var. Çok işte binlerce lira verdiğiniz cihazlar da var ama e, çok buna değmez arkadaşlar. Bizim için çok çok yeterli olan bir cihazdır. Net ölçüm yapan bir cihazdır. Dediğim gibi yeterli olur. Cihazı kimler kullanabilir? E, bağlamaya yeni başlamış arkadaşlarımız için ideal bir cihazdır. Ya da bir konsere gittiğinde net tonlar, net sesler almak istiyorsan kullanabilirsin. Bir stüdyo ortamına girdiğinde net sesler alabilmek için kullanabilirsin. Birden fazla bağlama varsa ya da farklı enstrümanlar varsa hepsinin net olsun istiyorsan akort aletini kullanabilirsin. Ee, ben akort aleti kullanıyor muyum? Kullanıyorum ama yani yüzde yüz değil. Şöyle, piyasada si ve do tonlarıyla çok fazla çalındığı için onları hiç akort aleti kullanmadan hemen hemen yüzde yakın, yüzde yüze yakın net olarak kulaktan yapabiliyorum arkadaşlar. Ben ve benim gibi arkadaşlar yapabiliyor tabii ki. Ama işte onun haricinde la olsun, re, mi, fa, sol sesleri olsun akort aletinden destek almak zorunda kalabiliyoruz. Zaten onu da en alt teli yapıyoruz. Sonra yine kulaktan alıştığımız için devam edebiliyoruz. Ama yeni başlamışlar e, bağlamanın akordunu komple olarak bu cihazdan yapabilirler. Evet, lafı çok uzatmadan şimdi kutu açılımına geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kutu açılımını yapacağız. Cihazın ekran göstergesi, bütün tuşları ne işe yarar bundan bahsedip ardından akort detayına geçeceğiz. Musedo M T kırk. Metro ve tuner. Bu ne demek? Metronom ve akort aleti bir arada. Birazdan detayları göreceğiz. Arkasında cihazın değerleri yazıyor, ölçümleri yazıyor. Ee, okusak da çok fazla bir şey anlayamayız. O yüzden direkt kutuyu açıyoruz. Akort aletimiz bizi ters koyulmuş bir vaziyette karşılıyor. Şöyle jacklı bir kablolu mikrofonumuz. İki adet pilimiz bizi karşılıyor. Bu piller kumanda pilidir arkadaşlar. Detayına geleceğim. Bir de Çincesi olan arkadaşlar için <laughs> Çince kullanım kılavuzu yer alıyor. Zaten okusak da bir şey anlayamayız. O yüzden bunları kaldırıyoruz. Benim vereceğim detaylar size çok çok fazlasıyla yeterli olacaktır. Cihazı poşetinden çıkardım. Bir ekran koruyucusu var. Bunu sökelim çünkü göstergeyi tam olarak göremeyiz arkadaşlar. Şimdi pil detayından kısaca bahsedeceğim sizlere. İçerisinden pil çıkıyor. Biz bu kendi pilleriyle test edip cihazı sizlere gönderiyoruz ama piller bittikten sonra bakın arkadaşlar, pillerin altında şöyle tarihler yazıyor. Mesela bunda on iki iki bin yirmi altı yaz-, yazmış. Yani neredeyse bir sene ömrü var bu pilin, hala kullanılabilir. Bakkaldan, marketten alırken pillerin altını çevirip bakın. Bazen gönderdiğimizde arkadaşlar diyor ki pili bitmişti, pil aldık, taktık, cihaz çalışmadı. Çünkü tarih, pillerin tarihi geçtiği için çalışmadı arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Kumanda pili bunlar, ince pil. Arka tarafını cihazın şöyle çeviriyorum. Tık diye bunu böyle çektiğim zaman pil yuvası açılacak. Burada da bir pillerin nasıl takılacağını gösteren kısım var. Şu pillerin uç kısmı içeri doğru gelecek. Bakın önce birini içeri doğru saldım. Şöyle yaylı kısmına arkaya getirip bunu da taktım. Kapatıyorum. Arkada bir dayanağım var. Şu dayanak sayesinde akort yapmak istediğimde şöyle koyup karşıma akordumu yapabiliyorum. Cihazımı açtım. Şu an ekranı göremiyorsunuz. Çünkü açıdan dolayı bakın yukarı doğru kaldırdığımda ekranı gördünüz arkadaşlar. Bu şekilde dayanağıyla koyduğumuzda oturup kendi karşımızda akordu net bir şekilde görebiliyoruz. Sadece şu an kameranın açısından göremiyorsunuz, onu söyleyeyim. Evet, ilk etapta şundan bahsedelim. <clears throat> Pardon arkadaşlar. İlk etapta cihazın nasıl açılıp kapanacağından bahsedelim. Bakın şurada aç kapa tuşu var. Play de yazıyor. Onun iki fonksiyonu var o yüzden. Basılı tutuyorum. Kapattım. Basılı tutuyorum. Cihazı açtım. Bir kere basarsam bakın akort düdüğü devreye girmiş olur. Bu da görme engelli arkadaşlar için çok çok iyi bir özellik. Birazdan bundan bahsedeceğim zaten. <clears throat> M T yazan tuşa şöyle basılı tuttuğumda bakın ekran değişti arkadaşlar. Yani metronom özelliğine girdi. Play'e şöyle bir kere basarsam metronom devreye girmiş olur. Başlat durdur bundan. Bu metronom ben hiç kullanmıyorum. Benim için çok kullanışlı değil. Belki sizin işinize yarar. Metronom belirli hızlarda çalmanız içindir. Şuradaki iki sekizlik nota simgesine tıkladığınızda bakın buradaki ortadaki göstergeler değişiyor. Bu da çaldığınız usule göre, tempoya göre, e, tempo demeyelim, çaldığınız usule göre değişir. Şurada B P M var. Yukarı doğru hızlandırıp aşağı doğru yavaşlatabiliyorsunuz. Bunlar da yine çalma hızlarını belirliyor.
Şu şekilde diyebiliriz. Ben burayı dediğim gibi hiç kullanmıyorum. Siz kurcalayabilirsiniz. M T'ye tekrar basılı tutup akort ekranına geldim. İlk etapta şu yukarıdaki göstergelerden bahsedelim. Bakın bemolde kırmızı yandığı zaman kalını simgelediği için sesiniz geride demektir. Bakın ses şu an geride. Yani sana diyor ki ileri doğru gidip ortadaki yeşili yakman lazım. Ekran komple yeşil olması lazım. Birazdan detayı göreceksiniz. Şuradaki diyez de teli çok fazla gerdin, çok ileri gittin, ses inceleşiyor diye sana uyarı veriyor. O anlama geliyor. Bir de arkadaşlar şurada C var bakın harf olarak. Bu C harfi şu M T'ye bir kere bastığınızda şöyle değişiyor. B oluyor, U oluyor, V, G oluyor. Biz bağlamayı akort etmek istiyorsak bağlama, gitar, keman vesaire genellikle standart olan kromatik moduna yani C'ye getirmemiz gerekiyor. Bazen cihazı aç kapa yaparken bakın şöyle elimiz alttaki tuşa değebiliyor kapatayım derken. Siz bunu kapat aç yaparken ilk önce bu harfin yerinde olduğuna yani C'de olduğuna dikkat edin, yoksa akort yapamazsınız arkadaşlar. En önemli konumuz bu. Bir de burada dört yüz kırk hertz yazıyor. Bunu böyle aşağı yukarı tuşlarıyla değiştirebiliyoruz ama oynamamanızı tavsiye ediyorum. Bizim e, akordumuzu yapabilmemiz için dört yüz kırk hertz'te olması gerekiyor. E, ölçüm yaptığımızda yani perdelerin ölçümünü yaptığımızda yine dört yüz kırkta ana sesleri ayarlarız. dört yüz otuzda da e, komalı sesler, fa diyez üçler, bemol ikileri ayarlamış oluruz. Ama bilmemiz gereken dört yüz kırkta kalması. Cihazın içeriği bu şekilde, akort ekranı, metronom vesaire budur. E, bu ne işe yarıyor? Aslında birazdan göreceksiniz bunu. Şu yan tarafta arkadaşlar şöyle bir yuva var. Taktığınızda bakın dışarıdan ses almıyor. Az önce ben konuşurken ya da yine gösterelim. Bakın konuşurken dışarıdan sürekli ses alıyor. Ama bunu taktığınızda bu şekilde sesi dışarıdan almıyor. Şu yuvarlak Musedo yazan kısımda e, arkadaşlar şey var. Mikrofon var. Sazın belli bir yerine taktığınızda sadece bu mikrofondan ses almış oluyor. Bunu birazdan göreceksiniz. Burada bir de volüm var. Bu da metronom için işe yarıyor. Onu da söylemiş olalım hızlıca. Metronom moduna geçtiğinizde bakın sesi aç kapa yapabiliyorsunuz. Bu şekilde. Arkada bir de hoparlörü var. Ses de buradan çıkmış oluyor. Hadi şimdi isterseniz gelin nasıl akort yapacağımıza da değinelim. Evet arkadaşlar, bilerek yönümü bu tarafa doğru döndüm. Akort aleti ikinci kamerada biraz mesafemiz açıldığı için yüzde yüz sonuçlar vermeyebilir. Genellikle bağlamanın karşısına yakın bir mesafeye koyarsak sesleri daha net bir şekilde algılar. Şimdi e, akordumu do yapmak isteyeceğim. Tonum do olacak. Alttan yukarı F, B, B ve C, yani Fa, Si bemol ve Do yapmam gerekecek. Önce Akort aletinin e, bana ilk tele vurduğunda ne karşılık verdiğine dikkat edeceğim. Bu arada bu akort videolarının detaylı çekilmiş hali var. Oynatma listeleri var. Şuradaki linke tıklayarak onları bu cihazla daha da detaylı çekilmiş halini görebilirsiniz. Şimdi şöyle durmadan tele vurarak değil de aralıklı bir şekilde bakın. Önce vurup alt teli F yapacağım için hangi seste olduğunu görmem lazım. Evet, F'deymiş. Bunu bozalım mesela. İleri getirelim şöyle bakın. İkinci kameradan zaten görüyorsunuz. İleri geldi. Şimdi ne yapıyorum? İbreyi tam ortaya getirip ekranı komple yeşil yakmak için hafifçe gevşeteceğim. Geri gideceğim. Tam geldi. Şimdi ikinci tele bakalım arkadaşlar. Bunu da gevşettim bilerek. Bakın F geride. İbreyi ileri getirmek için teli bu sefer sıkacağım. Aralıklı vuruyorum. Cihaz biraz uzakta olduğu için haliyle ikisine bir vurup hafif de kulaktan şöyle onay almam lazım. Üçüncü bam teline geçiyorum. O tammış ama onu da bozalım. Mesela ileride ne yapıyorum? Kulağı gevşetiyorum. Bakın F'den ileride diyez yandı. Geri doğru kaçırdım mesela. Hafif şimdi ileri. Aldım. Üçüne bir vuruyorum. Bakın altı F verdi. Güzel. Şimdi ortayı B B, büyük B, küçük B yapacağım. Önce bir bakalım nerede? Tammış. Bunu ileri getirelim. Mesela diyelim ki normal B'ye geldi. B B'yi bulmak için geri gideceğiz. İleride değil. Yavaş yavaş gevşetiyorum. Şimdi benim elim alışkın olduğu için biraz hızlı gidiyor. Videoda uzamasın derdim de o zaten. Bakın büyük B, küçük B, si bemol yani. Karar ses gibi vurduğumda bakın net ölçümü verdi bana. Tabi perdelerinizin de doğru yerde olması gerekiyor. Bazen bazı arkadaşların perdeleri bozuk oluyor. Cihaz net ölçmüyor diyor ama perdelere dikkat etmek lazım. İkinci orta tele geliyorum.
Evet. İkisine vurdum. Tamam. Şimdi üst teli C yapacağım mesela arkadaşlar. Önce yine sese bakıyorum. C kare. Düşüreceğim normal C'yi bulmak için gevşeteceğim. İleride çünkü. Bakın geri geldi, kare gitti. Buldum. Şöyle üst bama geçiyorum. Bak hafif kaçak sıkıyorum. Fazla sıkmışım. Şöyle. Akorda bakın karar ses vurduğumda çalınabilir düzeyde bir akort yapmış oldum. Bakın çok güzel çıktı. Karar sesi vurduğunda da C beliriyor. Bir daha alalım. <laughs> Cihaz uzakta çünkü. Bakın şimdi oldu. Dönünce, bağlamanın yönünü çevirince cihaz algılamış oldu. Evet, ölçümler bu şekilde. Bir de ne dedik arkadaşlar? Şu var dedik. Bundan da kısaca bahsedelim. Bunu şöyle açıyoruz. Şimdi bunu cihazın yan tarafına taktığımızda dışarıdan ses almayacak. Bakın az önce konuştukça konuştukça ekran oynuyordu. Şimdi bunda öyle bir şey yok. Şöyle bunu sap kısmının şurasına getiriyorsun. Ben genellikle buraya takıyorum. Bakın şimdi tele vurduğumuzda daha net ölçümler verir. Bakın sürekli az önce oynuyordu ya böyle, artık oynamıyor. Net sonuçlar veriyor. Hatta bunda kaçak varmış bakın. Az önce net ölçememişiz. Bunu hafiften yapmak gerekiyor. Bu kablolu sistem, mikrofonlu sistem aşırı gürültülü veya cihazın böyle benim gibi uzakta kalacağı durumlarda hayat kurtaran bir sistem diyebilirim. Cihazımızın teknik özellikleri, kutu açılımı, kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun alanlara diyelim.